Bugün sizlerle beraber ben Minecraft'ta da başka bir Survivor serisinde daha başlayacağız. Yanımızda Yaser ve Ali var. Merhabalar. Hiç uzatmaya gerek yok. Abone Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Köyün içine başlatmak istedik. Ben de samanları topluyorum. Bu arada, bu arada şanslı yanlarımız da var. Böyle köylerde hiç demirci olmuyor diye biliyorum. Nereye gidiyor? Kaktüs, kaktüs şeyi mi? Kaktüs gücüne mi? Kaktüs gücünü mü? Oha, havada bir tane blok var. <laughs> Tek blok, tek blok. Ondan da videolarımız gelecek. İleride ondan da videolarımız gelecek. Siz biz siz yeter ki, ki beğenip abone olun. O tek blok, sky blok gelecek. Bu arada crafting table'lı olan birisi var mı? Ben crafting table yapıyorum. Ekmek yapacağım hepimize. Kendime alet yataklarla yapalım. Sonra bir tane madenin içine atlayıp atlayıp sonra demir golemi öldürüp madeni içine cumhurloslayacağım. Şimdi kılıç ve kazma yapacağım. Bir de ekmek yapacağım. otuz beş ekmek yeter bize. Köyde demir golemi var, yok muymuş? Nerede? Ters. <laughs> Ya sen yine karakteriyle videoda galiba. Yazık ya senin kafan. <laughs> Ya sen cidden inek oldun. <laughs> Süt kovası mı? <laughs> Versene bana bir süt.
Kaşınma. Kaşınma kaşırım. Tatlı tatlı kaşırım. Geldi sırtını kaşıyım. Dur dur sana saman veririm. Sana saman vereyim bana. Sana saman vereyim o avuçları bana ver. <laughs> Abi sana saman vereyim. İnin hayal ettiği şey saman olmaz. Hayır, çarem tuttu. Aa, demir golem. Demir golem. Demir golem. Kaç demir golem. Kaç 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 kaç. Beni öldürecek. Beni öldürecek. Demir golemden kaçmak için çatıdan üzerinden atlayacağım ve şuraya gideceğim. Hadi. Demir golemden kaçmayı başardım. Şu evi de yağmalayayım. Ne oluyor lan? Oğlum demir golem zannettim. Demir golem neredesin? Demir golem burada. Al. Abi şaka gibi. Ay de öldü. Ya sen de öldü. Şaka gibi. Dünyanın en güçlü gom- demir golemi. Ama eşyalarımı çaldı hırsız. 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 Eşyalarımı çaldı. Eş tahta eşyalarımı ver. Biraz daha vurar mısın? Hadi biraz daha vur. Beni doğuruyorsun. Ya Yaser tahta eşyalarımı ver. Tahta eşyalarımı ver. Oğlum şaka gibi. Ya o ekmeklerim gitti. Ekmeklerim gitti. Ekmeklerim gitti. Yaser ekmeklerim gitti. Yaser ekmeklerimi gitti. Bunu öldürelim. Ekmeklerimi ver o zaman. Ekmeklerimi ver o zaman. Oğlum, ben bunu öldüreceğim. Al. Oh. Eşyalarını aldım. Samanlarını da aldım. Koş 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 koş. Burayı iyice yağmalı ya. <laughs> <laughs> Ya diyor bak bütün. Aha ya videodan önce çalmıştır köylü evlerinden. Ya abi yalancıyı görüyor musunuz yalancıyı? Ya Allah aşkına demir golem beni batırdı. İnge. İnge. Demir golem cidden beni batırdı. Cidden demir golem yağmalamamızın intikamını aldı. <laughs> Yedi tane et mi? Domuzdan mı istiyorsun? Oh, oldu. Ekmek. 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 Şu an bir ekmek yapabiliyorum. Ekmek. Ekmek. Evet. Arkadaşlar herkes bir köylü evinde uyusun. Eşyalarımız. Eşyalarımız. Hepsini almam lazım. Hepsini almam lazım. Bütün hepsini almam lazım. Bütün hepsini almam lazım. Eşyalarımı buldum. Eşyalarımı. Ekmeklerim. Yemeklerim. Yes. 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 Şaka gibi eşyalarımızı buldum. Eşyalarımızı aldım aldım. Hepsini aldım. Ko- Gel kovayı vereyim. Gel sana kovayı vereyim. Dur. Sütünü içeceğim, kovayı vereceğim. Çünkü sen zaten kendini yaparsın ya sütü. Al. <laughs> Bir daha vermeyeceğim. Bir daha vermeyeceğim. <laughs> Sen de gidip enayi gibi demir golemi ölmeseydin. Ben sana vurup kaçmaz mıyım ha? Al demir golemi cezasını veriyor. Geber. Aha ölüyor. Ah! Abi şaka gibi Morgan. Herkes ölüyor demir golemi. Aa, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bak böyle bitmez. Böyle gitmez. Biz nasıl madeni zengin olacağız? Nasıl elmasları kasacağız? Demir golemi elle öldürmek istiyorum artık. O kadar sinirliyim ki demir golemi. Elle öldürmek istiyorum onu. Bütün eşyalarımı aldı gitmiş. Bebek zombi ölmüş. Çerez. Çerez bebeği ya. Abi bütün eşyalarını aldım şu an o çerez bebeği ya. Çerez. <laughs> Ya çocuk battı, çocuk battı.
Orada demirler de var. Orada demir de var. Üç tane demir. Demir golemin demiri. Haşhaş bu. Haşhaş bu. Dünyanın en mutlu insanıyım. Tamam vereceğim. Gel kovanı vereceğim. Al. Al kova. Şimdi iskelesi. Allah bana nişan aldı. Aa, onu gördüm de bana nişan aldı. Kaç, kaç, kaç bana nişan aldı. Kaç, kaç. Gel yan döndüre döndür. Oğlum sen de Furkan. Oğlum bu delik bir şey öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Bana bir öldürebildiğim dedi. Abi ciddi misin ya? Aa ölmedin mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben fakir kaldım. Ya Allah aşkına. Ekmek, ekmek, ekmek. Eşyalarımız. Eşyalarımız. Burada çok güzel eşyalarımız var. Yaser süt kovasından daha değerli eşyalarımız var. Evet. Yaser. Yaser senin süt kovanı olmuş olabilirim, üzgünüm. Oh. Sen onun daha iyisini vereceğim. Al sana kalma, al kalma. Al kalma verdim, kalma verdim. Heh. Bak senin için kalma verdim. Bana ya bakma şimdi geber bakayım. <laughs> Ya, ya Allah aşkına ne alaka? Allah aşkına çok güzeldi. O, bir kalbim kaldı kaç. Bir kalbim kaldı kaç. Ali beni öldürdü. Ali beni öldürdü. Arkadaşlar Ali beni öldürdü. Arkadaşlar yorumlara Ali için F bırakın. Yakın zamanda ölecek çünkü galiba. Abi, abi ya onu da çal, her şeyi çal.
Hayır, öl geber. Önüme geleni öldüreceğim. En sonunda önüme geleni öldüreceğim. Şaka gibi manyağa dönüştüm. Manyak oldum, manyak oldum. Geber sen de be, geberim be. Hayır, bunları oyunculara harcamalıyım. Hayır, bana okuma yapacaktırmayın. Bunları oyunculara harcamalıyım. Bunları ayı harcamalıyım. Ali'nin taş eşyaları var. Koş Ali, Ali, Ali. Ali, Ali, Ali. Hayır. Şaka gibi ya bu çocuk. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Seni ben öldürmezsem adam bile değilim. Bütün eşyalar. Bir sürü eşya. Çocuk oyundan ayrıldı. Çocuk oyundan ayrıldı arkadaşlar. Burada oyunumuzu bitiriyorum çünkü çocuğun dünyası. Çocuğu o kadar sinir ettim ki. Oyundan çıktı. Çocuğu sinir ettiğim için oyundan çıktı. Şans. Arkadaşlar daha bu videoda burada bitirelim. Cidden hayatımda hiç olmadığı kadar eğlendim. Hayatımda hiç kadar eğlendim. Bugün de burada bitirelim. Görüşürüz. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Kanalıma olmayı unutmayın. Bir like atmayı. Bye bye.